Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki ümitin. Yakin abidu. Yakin İhtin ısrar el müsteğim. Ve sırar el lezeyin. Elham aleyhim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri her türlü bela ve muhakkak مسویتلر رو خورسون و محفظ ایلیس ایل. Almanya'daki emekliler Filipin'deki kadınlarla neden evleniyor? selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hoş geldin Nursema. Allah bizleri her türlü kaza, ve müsbetlerden korusun. Yayınımızın hayırlara vesile olması için Allah rızası için Yaşın Şerif okuyacağız yasin sün sonra sohbet edeceğiz Allah'ın izniyle. E'once billahi mineş Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Al Qur'an el Hakim ne kelamın el ala siradin Mustaqim tenzi dalaziz el Rahim in tenzi rıqamın ma rıqabim fihm qafilun. Lğda bıqanımları ala ekselim fihm naib minun. Inna zalna fi ala dun ala fen fee ila lazıran fihm Eceal min beyne ile imzetten ve min albim zetten ve aşeyne la yüfsirun ve seve un aleyhime enzertem emlem tüm zülümle yüminun innema tüm zülüm en zikre ve aşiyor Rahmanı <laughs> bin gayb ve veşiruhu bi mağfiretü ve ezirü kerim إنا نحن نحيي الموتى <سؤال> ونكتم ما قدموا وكل <سؤال> شيء أخشيناه في إيمان مبين. وأظن بلهم أصحاب القرية إذا المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين وَكَذَّبُوا وأعززنا وأعززنا بسالس وَقَالُوا إنا إليكم مرسلون. Ecealne min beyni eydiyim zaten ve min albim zaten ve açayna hem la yusunu ve sevahun aleyhim en ve minna tüncülüm <laughs> İnne ma tüncülü men etteba zikre ve esir rahmanu bil gaybe ve şirru bil mağfiretu ve ezrun kerim. İnne nahnu nuhyil mevte ve lehdüme gattavuhu aşarahum ve kullu şeyin ahşeynahu fi imanın mübin. Vazırı bilen mesela sabu gariza her müslün. İzersen ne ine yumuş ne ve kezze buhme. Fazaz ne bilsenes ve galu inna ine yum müslün. Galu ma entü minla beşer ve ma enzel rahmanu min şeyin. İn entü minla Kâlu Rabbena ya lemme inne ileykum mursalun ve ma aleyna illa el belâ'un mübîn. Kâlu inne tedayyarna bikum la in lam tentehû nezmennakum ve lemessennakum min azâbin elim. Kâlu dâirukum mâkum ve in zikirtum belentum gâmin müşrikûn. Ve zâ'e min aksan medenetun uzun yezâ gâle yegâmit tebûl mursalîn. اتبعوا من لا يسألكم <applause> أجرا فهم مهتدون فما لنا وإليه ترجعون اتخذوا من دون آلة يردن الرحمن بدون لا دون عن شيئا فلا ينقذون إني إذن لفي زلال مبين إن آمنتم بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة Kale ya leyte gâmin ya lemûn Bima mâferen Rabbi ve ce'aleni minel mukremîn Bima enzelnâ alâ gâmin Bâdi min cündü mine semâi Ve mâ kunnâ min cündü İmkânet illâ şeyhâten vâhdeden Feyzâhun hamidûn يا خسرة على العباد ما يتم من رسول لا كان به يستسلمون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجون وإن كل لما لدينا مضرون آية لهم أرض الميتة وأخرجنا منها فمنه يأكلون Ve nahi hazinetin min nahi divana ve vezer nahi ha min uyum ve niye min semer ve ma min adidehim ve fena yaşkunun subhanen lazı halak lazbaza kulu ha min ma tumtun ve min ve min la آيات الله من ليل نسلهم النهار هَيْزَانٍ مزمن الشمس تزيد مستغار لها صَالِكَ تقدير العزيز العليم والقمر قد منازل حتى لك الارزون القديم فالشمس ينبغي لها أن ترك القمر وليل سابق <applause> النهار وكل في فلك يسبحون آية لهم أنهم أن جرية مسموعة لقنا لهم من مثل <سؤال> ما يركبون فإن شاء ولا شان ولا هم ينضجون إلا رحمة منا وماتا إلا أهلنا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما أهلكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آية ربهم إلا كانوا عنها مقرضين إذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال <سؤال> الذين كفروا الذين آمنوا مَنْ لم يشاء الله تما إن أنتم إلا في زلال <سؤال> مبين فيقولون متى هذا الوعد <سؤال> إن كنتم صادقين ما ينزل <سؤال> من الناس <سؤال> واحدة Mâ yezûrûne illâ seyhâten vâ ededen tevzûn ve hümd-i osmûn ilahim yezûne tevzîten velâ ilâ ehlihim yezûn Velâ fî fî sudûrû heyzâ minel ezâs illâ Rabbihim yesinûn Kâlihü yâ veylâ lâ emel bahsenem velgâd-ı ve sedâ'l-mussalûn İn kâned illâ seyhâten vâ إن كانت إلا سيحة واحدة فإذا هم لدينا مختارون فاليوم لا تزمن شيئا ولا تزمن إلا ما كنتم تعلمون İnne sabın zennetün yevme fî sülü ve kûn hümmez vâzın fî zelâlin alel arâke müttekûn. Lehum fi hâveketün ve lehum mâ selamun <Sessizlik> selâmın min râbbin rahim. Femtezün yevme eyyühel müzrimûn. Eylem ahadîn eyküm ya ben âdemen lâ tâbüdü şeytânü ve nübüdün hâzâ sırâdın ولقد يزال منكم زبين لا كثيرا فلم تكون تعقلون Allah إذا نشاء ولمسحنا على أسرى جهنم يسرون إذا نشاء ولمسحناهم على ما كانت من مسالهم ولا يزون إذا نشاء ولمسحناهم على ما كانت من مسالهم ولا يزون فمن نع من نكس فلا يغلون قف لا يغلون علمنا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر في القرآن المبين إنجي من كان يَكُنْ على الكافرين أفلم يروا أن خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعامًا وهم لهم مالكون، أجعل لَهُمْ فَمِنْهَا فمن ومنها يأكلون، ولهم فِيهَا مِنْ أخرون ما شربوا فلا يشكرون، والتعازون من دون الله عالة لهم ينصرون، لا يستدعون نصرهم وهم مختارون، ولا يخشون قولهم إننا لما يسرون وما يهللون.

ليس الذي خلق السماوات والارض قادر على ان يخلق مثلهم بلى انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكن سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون صدق الله العظيم Subhani Rabbike Rabbil Ve Selamun Elhamdülillahi Rabbil Alemin Esselatu aleyke ya Habib Allah Esselatu ve aleyke ya Resul Allah Esselatu ve aleyke ya Seyyid evvelin ve ya Cemil Emir Ay ve Murselin, elhamdülillahi Rabbi'l Alemin. Ya azabillahi min ash-shaydunur rajim. Bismillahi r-Rahmani r Allahu ahd, samed. Lam yelit ve lem yulet ve lem yekün lehu kufu en Allahu ekber, Allahu ekber La ilahe illallah, Allahu ekber Allahu ekber ve lillahi'l-hamd بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر النفاثات القوات ومن شر غاسق إذا يا ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر La ilahe illallah ve allahu ekber, allahu ekber ve lillahi'l-hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Kul evzü bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril veswasul hannas enlezî ve vesvisu durrin nas minel cinneti ven nas Allah elefi <laughs> Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fi dunnil muttaqin allazina bil gaybi ve yuqimun es-salate ve mimma ve ve min izzati amma yusun amma yusun ve selamun Elhamdülillahi Rabbil Alemin Bir gün olup dünya sona erecek Allah'ı bilmeyen o gün perişan Herkese onu herkes geç görecek hakkı bilmeyenler evet. o gün perişan Allah'u zülzelal emir buyurur. sahil fırır birinci soru İnsanlar yürür gider maşere doğru Allah'ı bilmeyen o gün perişan hakkı bilmeyenler o gün perişan İnsanlar mahşere gelir Şaşkın dururlar Asiler kafasın Yere hururlar, Müminler gölgede hep otururlar Allah'ı bilmeyen O gün perişan Hakkı bilmeyenler O gün perişan Mahşere gelirler şaşkın dururlar Asiler kafasını yere vururlar Müminler bölgede hep otururlar. Allah'ı bilmeyen o gün perişan. Hakkı bilmeyenler o gün perişan. Ellere verilir sonra kitaplar. Meydana atılır bütün günahlar. Günahını görmüş şokları ağlar. Allah'ı bilmeyen o gün perişan. Hakkı bilmeyenler o gün perişan. Cehennem ateşi etrafı sarar. Durmuş herkes kendi derdine yanar. Çoklar şefaat edecek arar. Allah'ı bilmeyen o gün perişan, hakkı bilmeyenler o gün perişan. Bekleyin bekleyin siz. Sonra Filipinlere geleceğim ben. Gelin ey dindaşlar doğru gidelim Fırsat eldeyken kulluk edelim Günahla gidersek orada nidelim Allah'ı bilmeyen o gün perişan Hakkı bilmeyenler o gün perişan Ehli sünnet itikadın üzere ey civan Aşağıda eğlenir aşık dili beyan Ruhuna rahmet eylesin Hak Ebu Hanife'nin Kur'an yolunu gösterdiği bize ol yüze numan Ruhuna rahmet eylesin Hazreti Osman'ın Hazreti Osman'ın Kur'an yolunu gösterdiği bize ol yüze nüman. çünkü Hazreti Osman ne yaptı Kur'an'ı harekelerinde Çünkü bütün insanların okuyabileceği şekilde gelmesini sağladı. Biz bu konuda Hazreti Osman radıyallahu anh'a da dua edelim. Onun da ruhuna başlayalım. Hazreti Ebu de ruhuna dua edelim. Ona da başlayalım. Hazreti Ömer'i analım. Bütün eshab-ı kiramı analım onlara, onların yüzü suyu hürmetine de dua edelim inşallah. Allah bizleri geleceğimizi haylara vesile eylesin. Natı şehrimiz bitmedi daha. Atomdan güneşe kadar canlı cansız her varlık yok iken yaratıldı hem de kat kat asuman İnsan bir şey yaratmaz görünüşe aldanma <laughs> ve habilik daha kötü ehli İslam'a inan. Komünistler, feministler, Yahudiler hep yalanla İslam'ı karalıyor, Gençlerimizi zehirliyor. Artık uyanın bundan. Artık uyanın ki İslam'ı karalayarak İslam'ı kötüleyerek gençlerimizi zehirliyor. Biz buna engel olmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Biz buna engel olmak için bu yapılanları görmelerini sağlamamız lazım. Neden şimdi Türkiye'de bu hale düşüldü? Aleykümselam. Neden Türkiye'de şu anda bu hale düşüldü? Erkek kadına güvenmiyor, kadın erkeğe güvenmiyor. Çünkü içerimize pis tohumları attılar. İslamiyeti karalayarak Türkiye'nin aile yapısını hasalladılar. Biz evlatlarımızı eğitmemiz lazım. Evlatlarımızı İslam dini üzerine büyütmemiz lazım. Evlatlarımıza doğruyu yanlışı göstermemiz lazım. Eskiden böyle miydi ya? Eskiden böyle bir şey yoktu. İyi ve kötü günde. Birlik beraberlik içindeydi. Şimdi nasıl oldu? Şimdi içimize fesat tohumlar atıldı. O yüzden de bu hale geldik. Fesat tohumlarından etkilenen bütün insanlar, Türk insanı bu hale geldi. Allah bizleri her türlü kaza, bela ve musibetlerden korusun. Atılan bu tohumlardan bizleri bir an önce kurtulmayı nasıl eylesin? <laughs> Peygamberimiz hiç durdu mu? Eshabı uyudu mu? İslam'ı yaymak için olmuştu bir kahraman. Gelin ey kardeşler gelin. Bu menziller uzağa benzer. Doğruyu bulmak için doğruyu görmek için halkı haykırmaya gelin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzeriniz olsun. Amentü billahi, Allah'ın vallığına ve birliğine iman ederiz. Ve melaiketihi, meleklerine iman ederiz. Ve kutubihi, Allah'ın gönderdiği bütün kitaplara iman ederiz. Ve resulühi Allah'ın gönderdiği bütün Resullere iman ederiz. Hayrihi ve şerri. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ederiz. Minallahu Teala velbâ subâ edil Kader ve kazanın da Allah'tan geldiğine iman ederiz. Hakkı neşhede en la ilahe illallah ve eşhede enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah birdir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah hem kulu ve hem resulüdür. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa Allah'ın hem kulu ve hem resulüdür kalbin tasdik eden herkes Müslümandır elhamdülillah. Geleceğimizin hayırlara vesile olması için, geçmişlerimize rahmet olması için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. <laughs> Yaptığımız ve yapacağımız işlerin hayırlara vesile olması için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve Muhammeden abduhu ve resulü. Önümüzdeki engellerin bir an önce kalkması için evlatlarımızın İslam dinine hizmet edebilmeleri için buyurun. Ve eşheden la ilahe illallah ve Muhammeden abduhu ve resulü. Son nefesimizi verirken, iman ile, Kur'an ile Allah'ın huzuruna kavuşabilmek için buyurun. Ve şere'en la ilahe illallah ve enne Muhammed'in abduhu ve resulü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.